Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla birlikte Coins Hero Simulator oynuyoruz. Nerede göstereyim?
Merhaba.
Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Buradayım ben.
He bak, bu ablam işte. Aslında ben neden burada topluyorum? Arkadaşlar yeni hızlı koşma aldım. Hatta ben yeni bölgeye geçtim. Bakın şöyle on altı B on altı B veriyor. Böyle. Çabucak şey oluyor ya. on T istiyor ama ben çabucak yapabilirim ama almayacağım onu.
Şuraya
Şöyle toplayalım altınları. Ablam da yanımda bu arada, konuşsana.
Merhaba arkadaşlar, ben de oynuyorum. Benim de kanalım var. Şarkı kanalı Neva Legion, takip etmeyi unutmayın.
Onun da kanalı var. Dur ben şöyle alayım altınları. He, çabucak aldım. İki, bir tane hızlı koşmada iki tane sen mi gelecek? Yok. Böyle olsa. Bu arada baya baya veriyor altınları. Ben bir tane daha yapayım.
Ben şu anda pet atacağım arkadaşlar.
Ama bayağı pet atacak. Ama birkaç tane atsın çünkü video olmaz biliyorsunuz. Bak sesi görüyorsunuz. Şimdi ne çıktı?
Fish çıktı arkadaşlar.
O ilk seviyede arkadaşlar.
On max petim varmış şimdi.
Benim daha yeni yükledi Roblox'u. Bu arada on T para mı oldu be? Oo. Azıcık büyük bir başarı tamamladım. otuz iki yaptım.
Bir tane daha açıyorum arkadaşlar.
Ah be, cat çıktı.
Cat çıktı.
Çok kötü. Oyundaki en kötü şey diyebilirim arkadaşlar yani. Çünkü çok az veriyor. En kötü pet o. Ben daha gruplu bu seviyede olduğumu düşünebiliyor musunuz yani? Bu seviye bu seviyede gruplu oldum. Ama o.
Fish çıktı.
Bu arada ben üç tane atayım.
Arkadaşlar bir de gruplu olduğum için Coins Hero Pet çıktı aldım.
Oyuna özel. Pardon. Teyzem yazıldı.
Ve Pig çıktı arkadaşlar.
Bence Pig iyi bana göre. Hatta ilk petinden Pig çıktı bence. Azıcık şanslı ablam.
Birazcık açıyoruz. Dog çıktı. Dog'u da maxlayayım herhalde.
Max zaten abla.
Bugün hiç hani yapma ihtimalim yok, var mı anlayamadım ki. Hızlı koşma koş. Aa, acep diyelim, kimse anlayamadım ya.
Bana da gönderdi.
Ana oyunda galiba o. Oyunda galiba.
Arkadaşlar fiş falan çıktı.
Bir çıkın çıktı bugün ona. Arkadaşlar üç tane e, açıyoruz. Bu arada bunlar var. Bir tane gizemli, bir tane de efsanevi eksik. Monkey. Monkey ne ya? Monkey ne demek?
Monkey ne demek bilmiyor musun? Maymun demek.
Tut.
Turtle çıktı.
Kötü abi.
He.
Turtle. Turtle deyince aklıma tut, turta geldi be. Annesi mi koydu ismini, babası mı? Hadi hadi. Şöyle şöyle. Hadi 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 hadi. He, he. Yeni çanta kaç istiyor be? T F'den istiyorsa sıkıntı yok. Ben bir tane bir kişi gördüm. Aa, iki T istiyorum. Neredesin? Aa. Dur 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 şimdi babam isteyecek. Tamam geldim arkadaşlar. İki dakika bir işim çıktı. Allah, ben neden buradayım? Ben neden buradayım? Hadi bir tane sel gelsin. Benim zaten işim selle, yes be. Şimdi birazdan bir tane daha açacağız.
Arkadaşlar bu arada şu üç T yazan var ya, onu yükselttim. Bayağı güzel.
Ama üç T'yi almadı arkadaşlar tabi. Kozmozu yükseltmiş arkadaşlar.
Bu ne olmuş oluyor?
Elektriğin üstünden geçince e, daha çok para veriyor. Şimdi açıyoruz. Ya Arctic Fox.
Hmm. elli sekiz falan veriyor. Çok kötü bence.
Ben sana demiştim ki
Çünkü onların üstünden geçmeye uğraşacağım yani.
Kozmozu al. Yani hızlı koşmayı al. Hızlı koşma on T istiyor.
Ben bu kosmosu yükseltiyorum bak. Kosmosu yükselttim. yirmi yedi K istiyor. on K kaldı. Yapabilmeme.
Bazen yapıyor.
Toplayalım, toplayalım, toplayalım.
Sevdim yani.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmiyorum aynen. Nedeni yok. Video canım çekmek istemedi de azıcık. Şimdi çekmek istedi ama. Tam bir tane açıyoruz pet. Dur bir bakalım petlerimize. Ortiç Fox. Bir tane çıkarsa evrimleştirebiliyorum. Hadi ondan çıksın be. Ondan çıksın. Yes. İstesem çıkmazdı ama. kırk altı veriyordu. Neredesin? O doksan iki verdi. Çok etkilemedim beni. Önceden kalmış bu ya. Aslında çok vermedi. Hadi be. Bir saatte anca ışınlıyor. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Olun yani. Yorumda, her yorum yapanlara kalp bırakıyorum bu arada. Hadi çabuk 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 çabuk. İki tane, bir tane hızlı koşmaya rağmen bir tane, iki tane sel gelmez bence. Size olduysa yorumlara yazın valla. Bana hiç öyle bir şey olmadı. Bir tane, bir tane hızlı koşmaya iki tane sel gelmedi hiç. Yetiş, yetişmez çünkü bakın. Bir saatte önce ışınlıyor ya.
Ve kosmosu yükseltiyorum arkadaşlar. Yükseldim, yükselttim kosmosu.
Kosmos değil ya. Cosmos.
O kosmos değil ya. Ve K'larımı da gidermiş oldum bu şekilde. Max pet'im varmış. Şundan beş tane varmış. Bunları evimde yapayım.
Ben bir tane Kozmos'u alsam mı be? Almayacağım almayacağım.
Hep aynı şeyler çıkıyor. Sıkıldım bunlardan.
Hem onu yükseltmişken bir denemiş oldum. Ve beş bin falan veriyor.
Ben elma aldığımda yani kaç veriyordu söyleyeyim mi? Kozmos'da bin falan, bin iki bin veriyordu.
Bir de oyunu kapattığınız zaman arkadaşlar oyun kendiliğinden de veriyor.
Bir o zaman ya. Sere direkt gittim çünkü. Ben neden sere gittim ki? Amacım iki tane açmak.
Oo!
Ne oldu?
Buraya girdim ve otuz yedi K vardı.
Oha. Dur ben de bir sere basayım.
Sele değil, onun içine girdim.
Biliyorum.
Bak sana da on T verdi.
on T mi? İnanamıyorum, on T ne?
on tane açabildim. Ay beş tane.
Bir T değil be. Oha. Ben bir tane hızlı koşma mı alsam? Aslında çok yaratmıyor. Oha. Bu arada bir günde bit.
Ben pet açıyorum biraz. Pik çıktı.
Bir günde bir günde oluyor yalnız bu.
Hmm.
Oo.
Aynen bir gün bir gün süreçli oluyor.
Aa. Dur. Aa, yüzde sekizlik.
Aa, o yüzde sekizlik çıktı.
Bakayım. Maymun gibi tipi var ya.
yüz yirmi veriyor.
Çok tipsiz maymun gibi tipi var. Hadi bir tane. Bir tane yüzde birlik çıksa efsanevi arkadaşlar. Fil elepotam.
Bir tane cat sileceğim.
Bu hipopotammış ya. Okuyamadım, hipopotammış.
Hadi bir tane köpek ver.
Turtle. Turtle. Ya aklıma hep turta geliyor ya. Turtle gel. Aa, turtle geldi. Bir tane evolve yapıyorum. Ana bir tane daha. Aa, bir tane daha açabiliyorum. Yalnız on T nasıl verdi be?
Çok iyi ora.
Ablam otuz yedi verdi bana. on K zor.
Ya bana otuz yedi K verdi.
Ama bana çünkü sen azsın ya on T L on.
Bayağı iyi.
Sen de on T olsan yani sen hamama gitmene gerek yok.
elli K oldu yaptım. Ama bununla bir şey açmayacağım. Ve yirmi üç saat sonra tekrar yapabiliyorsunuz.
Biliyorum. yirmi, aynen. Bana yarın on T verecek yani.
Yani bir gün sonra.
Ben zor on T yapıyorum be.
Bu yüzden yani en basiti bence. Hatta eğer seviye atlarsan daha fazla veriyor.
Arkadaşlar yani para toplamanıza gerek yok. Oraya geliyorsunuz para top yani bilmiyorum. İkinci olanlara da bir milyon falan verir herhalde. İkinci var yani.
Arkadaşlar bu arada seviyelerde kaç para topladığınızda yazıyor. Yani öyle oluyor.
Ya elepotan.
Toplam.
Bu hipopotam mı? Ne ya?
Ee, fil.
Hipop ama helepotan falan yazıyor yani.
Elephant yazıyor.
Öyle okunuyormuş demek ki. Ben yeni çanta alacağım onu bu sefer.
Aa ben de yeni çanta alayım. Sele basayım da.
Sen de on üç K mi?
elli sekiz ki. Bakın.
Hayır, çanta.
Aa bu kişiyi de alabiliyor musun? Ama buna gerek yok. O ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Çanta alacağım.
Bu arada bu oyunu oynuyorsanız kaçıncı seviyedesiniz yorumlara yazmayı unutmayın.
otuz iki K'lık çanta aldım.
Bu arada ben hangi bir şey diyeceğim, acaba onlar e, seviyemize şey yapıyor mu be? Yok yapmıyor ya. Seviyemize yapmıyor. Herhalde. Yapıyor mu be? Yapıyorsa. Yapmıyor yapmıyor. Şimdi aklımda bir sürü soru var. Yapıyor mu yapmıyor mu? Yok yapmıyor. Kim milyoner olmak ister değil mi şu anda? Yapmıyor, son kararım. Burada toplayayım bari. Bakın. yirmi dört saatte bir. Rank kaç istiyor? Dur elli T istiyor değil mi? Yok. Aynen lan, T istiyor.
O ne oluyor? Onu yapayım mı ben de?
Oha sen... Ana ben neden harcadım ya? beş günde bir tane alabilirdim. Hadi.
Oha yirmi beş M istiyor.
Hadi yap, hadi yap, hadi. Hadi. Yap hadi.
O ne oluyor?
Bak o sana bayağı bir para veriyor. Hani sen orada yirmi dokuz veriyor ya. Onu alınca kaç? Onu alınca sana kaç K verir ya? Milyon bile verebilir. Ve direkt de seviye atlarsın.
elli T istiyor da benim kaç veriyor? Oha, iki T L kafes.
Şimdi bol bir para olan yere geçtim ve bunu yapıyorum.
Alırım ben abi. bir T'm kaldı. Şimdi hiçbir şekilde sel olmaz.
Şimdi hızlı koşmaya baş, bastım ve paraların olduğu yere gidiyorum. Bu para olan yere.
Ama bunu aldıktan sonra bir T olur en söyleyeyim. Bir T en az. En az neden dedim ki en çok.
Aslında pet açabilirim ama artık petler, petlerden sıkıldım. O yüzden pet fazla almıyorum yani. Bu daha az verir. Oo, daha çok verdi aslında.
Hadi be. Kapalı mı YouTube bir saat? Toplayak. Konuşmamaya başladım birkaç saattir.
Hı.
Oyuna daldım be. He, konuşmamaya başlıyoruz. Bu ne be? Sinirime gitti.
Aynen.
Neyse konuşak azıcık. Artık su.
Bir dog çıksa aslında
Elektronik. Elek. Ahmet Bit.
fena olmaz.
Allah. Ah, file evrimleştirir.
Bir dog çıksın.
yüz verecek. Adım kadar eminim.
Fish çıkıyor ya.
Ne dedim? Adım dedim bak. Hadi Erdol.
Max diyor hayvan.
Bak. Kaç? Yalnız on dokuz dakika sürmüş video.
Topla topla topla. Zengin olduk artık, zengin. Zengin oldum.
Hep fish çıkıp duruyor, bu ne ya?
Sizde şarj aleti yok. Şarj aleti olarak gel. Seni takarım.
Fish çıkıp duruyor. Aslında birazcık şey yapabilirim. Bu en fazla altı veriyor. beş veriyor. sekiz, bu altı. Bu zaten beş. Bunlar iki buçuk. Bunlar fish'in değil mi? Shiny fish. Cat'i de sil.
Ben kozmoza bastım ki. Oha sekiz beş.
Fish. Fish çıksın iyi biraz. Pig çıktı ya. Fish. Fish birazcık iyi aslında. Üç tane pig var.
Hadi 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 hadi.
Geçti. Bunu maxlayacağım yani bu yüzden birazcık çıkması iyi. Yani dog çıkması da birazcık iyi. Rabbit bilmiyorum.
Topla topla zengin.
Sildiklerim geliyor hep.
O zaman güzel bir şey sil, on, ondan gelsin. Chicken'ı sil.
Ama ondan bir tane var. Fish çıkması iyi. Bir tane daha fish çıkarsa süper. Cat çıktı ya. Max. Cat'i siliyorum.
Bir tane daha cat çıksın. Allah, daha özelliğim bitmedi.
Bir tane fish çıkması yeterli. Rabbit demedim. Fish dedim ya. Bak Rabbit'i siliyorum, tekrar geliyor yani.
Abla Rabbit silme. Deli misin?
Neden?
Onu çünkü e, Demon'u yaparsan kaç verir biliyor musun?
Hmm.
on verir. X on verir. Allah ya, hep unutuyorum.
Shiny fish yapmaya çalışıyorum. Bir kaldı bu yüzden.
O zaman
Dogları sileyim o zaman.
o zaman ben kaç tane açarım? Dört tane açarım. Dıt, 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 dıt.
Tüm dogları sildim.
Adam kaç level? otuz altı level, oha.
Bir tane cat, yani fish çıksa, cat demeseydim.
Dur abla, dur ablamla ikimiz aynı anda açalım. Bir, iki, bir, iki, üç. Ama sen basamadın. Dur.
Ona turtle, bana da fish. Ben istediğime kavuştum.
Elephant. Elephant.
Evolve yaptım. Chicken on beş veriyor.
Dur. Kaç verecek şimdi? Oo.
Şimdi iki tane shiny fish'im var. Bu birazcık iyi.
Turta.
Şimdi beş tane daha şey pig çıktı.
Turtaya güncelleme mi geldi be?
Kaç pig lazım? Bir pig lazım.
Uuu. Uuu.
Dön. Dön.
Uuu. Kurt bana doğru koşuyor sanki. Ama topla yani. Dulu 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 dulu. Topla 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 topla.
Şarjım bitti.
Ablamın şarjı bitmiş. Arkadaşlar bu son. Dur arkadaşlar. üç pet açacağız, bitireceğiz videoyu. Sonra toplayalım.
Hadi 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 son anda. Dört ya da dört olsun, dört dört. Tamam arkadaşlar, açıyoruz. Birkaç dört tane petimizi açalım. Dur bak. Şu şunların ikisi azıcık güzel oldu. Hadi bir, ta bir, bir tane olsa da ondan çıksın. Tur, tur, turta çıktı. Turta çıktı. Ah. Neyse videonun sonuna gelelim artık. Çok oynadık. Yarım saat sürmüş.
Bye bye.
Bay bay.